Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere muafiyet sınavı başvurusu nasıl yapılır İngilizce için göstermeye çalışacağım. Öncelikle buraya gelip Çubis yazıyorsunuz Google'a, biliyorsunuz burada. Sonra ilk çıkan linke tıklıyoruz. Kullanıcı adı ve şifremizi yazdıktan sonra giriş yapa tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada tekrardan öğrenci bilgi sistemleri yazan yere tıklıyoruz. Buradan ayrıca diğer EBS, kütüphane, YTMKhane, anket sistemi, destek sistemi diğerlerine buradan ulaşabiliyorsunuz. Bizim bunlarla şu an işimiz yok. Şifrenizi de istiyorsanız buradan yine değiştirebiliyorsunuz. Onu da söylemiş olalım buraya yeri gelmişken. Evet, burada arkadaşlar bu önce burayı okumanız lazım. Başvuru yapmadan önce burada genel duyurularda bu sınavla ilgili ders kaydını almış ve aşağıdaki şartları sağlayan öğrenciler 8 Ekim saat 16.59'a kadar başvuru yapabiliyorlar. Birincisi arkadaşlar şu birinci koşul: hazırlık eğitimi isteğe bağlı ve eğitimlerini Türkçe olarak yürüten programlara bu yıl kayıt yaptıran dersi ilk kez alacak öğrenciler. Geçen yıl dil hazırlık eğitimi alıp da yine devam eden birinci sınıfa başlayacak olan öğrenciler, TÖMER'deki yabancı uyruklular, daha önce kaydını dondurup da bu yıl birinci sınıfa başlayacaklar. Bunlar arkadaşlar sınava giriş yapabiliyorlar. Sınava giriş yapamayacak olanlar da dersi alttan alanlar veya da daha önce alıp başarmış öğrenciler sınava giremeyecekler. Onun dışında geldikleri üniversitede ortak zorunlu yabancı dil İngilizce dersini almış olanlar, yatay dikey geçiş gibi üniversite görevinde devam eden öğrenciler de yine sınava başvuramayacaklar arkadaşlar, onu söyleyelim. Başvuru yapmış olmak sınava giriş hakkı kazanmış anlamına gelmiyor. Size bir liste gelecek arkadaşlar. O listeye göre yapacaksınız. Sonra buradan arkadaşlar şuradan istediğiniz herhangi bir kırmızı olduğu an tıklayınıza bir defa basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bu şekilde sizin seçtiğiniz dersler çıkacak. İstiyorsanız ana ekranda da seçilen derslere basabilirsiniz. Duyuruda yazılı olan şartları sağlıyor ve sınava başvurmak istiyorsanız diyor. Buradan muafiyet başvurusu yapa tıklıyorsunuz.
Arkadaşlar, bastıktan sonra da burada muafiyet başvurusu gördüğünüz gibi iptal et seçeneği çıktı. Normalde muafiyet başvurusu yap çıkıyordu. Artık başvurunuz alınmıştır arkadaşlar. Siz de bu şekilde İngilizce muafiyet sınavına başvurunuzu yapabilirsiniz. Onun dışında kanalımızdaki diğer videoları izleyerek destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.